Celal Yonat aslında kimdir? Bu videomuzda size Yeşilçam'da Arap Celal olarak bilinen Celal Yonat'ı anlatacağız.
Ne demek be, karın doyurmak için?
Doğum adı Celalettin Yonat'tır. Yeşilçam filmlerinde figüran ve karakter oyuncusu olarak rol almıştır. bin dokuz yüz yirmi iki yılında Sivas'ta doğmuştur. Afrika kökenli olduğu kaynaklarda aktarılmıştır. İlkokulu bitirdikten sonra çalışma hayatına başlamıştır. Tiyatroya ilgisi vardı ve bu ilgi ağır basmıştır. Bir mühlet Burhanettin Tepsi ve İsmail Dümbüllü'nün topluluklarında sahne almıştır. bin dokuz yüz kırk sekiz yılında sinemaya figüran olarak girmiştir ve zamanla Arap Celal adıyla tanınmıştır. Film yapımcısı Kayahan Arıkan, Yonat'ı çoğunlukla yardımcı ve küçük karakter rollerinde oynatmıştır. on iki Eylül darbesinden sonra asker kaçağı olduğu anlaşılmış ve askere alınmıştır. Sahte Kabayı filminde meyhaneciyi, Tosun Paşa filminde bir çığırtkanı, Sakar Şakir filminde kahvehaneciyi, Kibar Feyzo filminde tuvaletçiyi, Korkusuz Korkak filminde bir mahalle sakinini, Gerzek Şaban filminde ise Arap Celal'i oynamıştır. Son dönemlerinde Behçet Nacar'ın Beyoğlu'ndaki foto roman ve film çekim dairesinde bakıcı olarak çalışmıştır. bin dokuz yüz elli beş yılında bir cinayet olayıyla adı anılmıştır. Sevgilisini öldürdüğü ve bu nedenle hapse girdiği iddiaları yayılmıştır. Ancak Yeşilçam camiasında fazla duyulmadı. yirmi dört yıl hapis cezası almış olsa da aftan yararlanarak birkaç sene sonra mahkumiyeti sona ermiştir. yirmi dokuz Aralık bin dokuz yüz doksan üç yılında İstanbul'da vefat etmiştir. Feriköy mezarlığında toprağa verilmiştir. Videomu beğendiyseniz daha fazla şahsiyet hikayesi için kanalıma abone olmayı unutmayın.
Günde yüz kişiye mal satarım abi. Ben birini sorarım senden. Geçen gün yüz gramlık bir paket alanı benim var ya.